Şu an bir M60 tankının önünde duruyoruz. M60 tankı deyince buna M60T diyelim. Zamanında bu tank İsrail'de modernize işleminden geçmiş bir tank. Yani savunma sanayi olarak yine yurt dışına bağımlı olduğumuz zamanlarda mecburen oraya verilmiş bir proje. Ama şu anda bu tankın üzerine o modernizasyonun da ötesinde çok daha fazla unsurlar eklenmiş bulunmakta. Aselsan'da yapılan çalışmalarla tankımızın üzerine tehdit, uyarı, ikaz sistemleri, çeşitli görüntüleme sistemleri, karşı tedbir sistemleri ve daha da önemlisi dünyada sadece 3 ülkede bulunan aktif koruma sistemleri yerleştirilmiş durumda. Bu da savunma sanayimizde nereye geldiğimizin çok güzel bir göstergesi. Bu tank şu özellikleri ile dünyada çok az ülkenin başarabildiği bir tank haline gelmiş durumda. Bu şu anlama da geliyor. Altay tankında kullandığımız ve kullanacağımız bir dizi sistemi burada da uygulamış oluyoruz. Demek ki bu tank kazandığı kabiliyetler ile dünyadaki en kabiliyetli tanklar sınıfına girmiş oluyor. Gerek koruma sistemleri, gerek uyarı sistemleri, özellikle zırhın da ötesinde kullandığı aktif koruma sistemlerinin yanında atış kontrol sistemleri, idare sistemleriyle beraber bir modern tankın önünde duruyoruz. Türkiye'nin kullandığı daha önce envanterinde olan eski tankların bile modernize edilerek çok kabiliyetli hale getirilmesiyle ilgili bir süreci yaşıyoruz. Bu M60 tankının yanında envanterde bulunan Leopard tanklarının da modernizasyon işlemi devam ediyor. Bu modernizasyon işlemi sırasında bazı unsurlar, mesela zırhın vesaire dışarıdan teminiyle ilgili yapılan çalışmalarda orada temin süresiyle ilgili verilen takviminden çok daha kısa sürede geliştirme yapıldı. Bu tanklar uygulandı. M60'ların takibi olarak Leopardlar da paralel olarak modernize edilmeye devam edilecek. Böylece bir taraftan Altay tankımızın seri üretim çalışmaları sürer iken bu tanklarımız da modernize edilerek dünyada en kabiliyetli tanklar sınıfına girmiş olacak. Bu konuda emeği geçen bütün çalışanlara teşekkür ediyoruz. Aselsan'a, SAGE'ye, Roketsan'a, diğer savunma sanayi şirketlerimize, araç yapan, tank yapan, zırhlı araç üreten şirketlerimizin hepsine teşekkür ediyoruz. Ve bu hızla inşallah çok daha iyi ürünler piyasaya sürmelerini Ordumuzun envanterine vermelerini bekliyoruz. Hayırlı olsun diyoruz.